Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlarım bugün yine şahane bir tasarım ile karşınızdayım. Tasarımı bana ait, inanılmaz kolay, çok gösterişli güzel bir tasarım oldu. Bütün bebek örgülerinde, bebek battaniyesi, bebek yeleği dilediğiniz her alanda kullanabilirsiniz. Çeyizlik örgülerde de rahatlıkla kullanılabilir. Tercihi sizlere bırakıyorum. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Tasarım Elişi Güncesi. Bismillahirrahmanirrahim. Zincirimizi çekelim. Daha sonra bir sıra alt taban oluşturmak istiyorum. Bir sıra trabzan yapalım. Daha sonra örneğimize başlayalım inşallah. Sanırım bu kadar yeterli. Evet. 1, 2, 3, 4. zincirin üzerine hemen bir tane iki kere de çektiğim trabzan, zincirlerimizin üzerine tek tek batarak birer tane iki kere de çektiğimiz trabzan çalışıyoruz. Dilerseniz zincirin üzerine de başlayabilirsiniz. Sık iğne de yapabilirsiniz alt taban olarak. Ben örneğin daha güzel görünebileceğini düşündüğüm için bir sıra alt taban olarak trabzan yapmak istedim. Tercihi sizlere bırakıyorum. Yapacak arkadaşlarıma da şimdiden kolaylıklar diliyorum. Beni takipte kalın lütfen. Her gün Allah nasip kısmet ederse inşallah yeni tasarım örgülerimle sizlerle birlikte oluruz inşallah. Evet, ilk sıramızı bu şekilde her zincirin üzerine trabzan yaparak tamamladık. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Örgümün arka yüzünü çevirdim arkadaşlarım. İlk trabzanımın üzerine tekrar bir trabzan daha yaptım ve kenar trabzanımı oluşturmuş oldum. Tığın üzerini sarıyorum. Hemen bir tane trabzan atlıyorum. İkinci trabzanın üzerine bir trabzan. Tekrar aynı noktaya bir trabzan daha yaptım. İki tane trabzanımızı yapmış olduk. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımın üzerini sardım. Burada ikinci trabzanımızın, pardon tığımızın üzerini sarmıyoruz. Çok pardon. 3 tane zincir çektim. İkinci trabzanımın belinden geçiş yaparak bir zincir çekip ilmeğimi uzatıyorum. Tekrar trabzanın belinden geçiş yapıyoruz. Bir zincir çekip ilmeğimizi uzatıyoruz. Aynı işlemi 4 kez tekrar ediyoruz.
Tığımızın üzerindeki ilmeğimizde 5 tane. 5'ini topladım. Bir tane zincir çektim. Tığımın üzerini sarıyorum. 1, 2, 3 tane trabzan atlıyorum. Dördüncü trabzanın üzerine 1, aynı noktaya 2, aynı noktaya 3. 3 tane trabzan yaptık. Bir tane trabzanın üzerine 3 tane trabzan çalıştık. Tığın üzerini sardık. 1, 2, 3 tane atlayalım. Dördüncü trabzanın üzerine bir trabzan. Aynı trabzanın tepe noktasına ikinci trabzan. İki trabzanımızda çalıştık. 1, 2, 3 zincir çektim. İkinci trabzanın bu şekilde belinden geçiş yapıyoruz. Bir zincir ilmeğimizi uzatıyoruz. Belinden geçiş yapıyoruz. Bir zincir çekip ilmeğimizi uzatıyoruz. Bu şekilde aynı işlemi 4 kez tekrar ettik. Kenar ilmeğimizle 5. 5'ini topladık. Bir tane zincir. Tığın üzerini sarıyorum. 1, 2, 3 tane atlıyorum. Dördüncü trabzanın üzerine 3 tane aynı tepe noktasına 3 tane trabzan çalıştım. Bu şekilde bakın. Şimdi tekrar bu çalışmayı yapacağız. Ben lakin örneğimi saymadığım için burada fazla atlamayayım. Hemen bu köşeye yapmak istiyorum. Örnek olduğu için sizler her örnek 3 tane, aralarını 2 tane atlarsanız bakın başta ve sonda ikişer tane fazla çekerseniz zincirinizi aralarda da 2 de atlayabilirsiniz, 3 trabzanda atlayabilirsiniz. Ona göre zincir sayısını ayarlarsınız arkadaşlarım. Evet. Tekrar 1, 2, 3 zincir çektim. Trabzanımın belinden geçiş yaparak bir zincir çekip ilmeğimi uzatıyorum. Bir zincir çektim, ilmeğimi uzattım. Aynı işlemi 4 kez tekrar ediyorum. Tığımın üzerindeki ilmekle beraber 5. Bir zincir çektim, kapattım. Hemen burada son ilmeğimi de 2 tane kenar trabzanı yaparak sıramızı tamamlamış olduk. Bu şekilde. Şimdi 3 zincir çektim, örgümün arka yüzünü çevirdim. Hemen kenar trabzanını burada bir trabzan olarak tamamladım. Zincirimle 2 trabzan. Şimdi 3 zincir, 1, 2, 3 zincir çektik. Bakın burada örneğimizin üzerinde ilk başlarken 3 zincir çekmiştik. Hemen o 3 zincirin arasına geçiş yaparak bir tane sık iğne. Tekrar 3 zincir. Burada 3 trabzanımızın ikincisi, yani tam ortadakine. Bir tane sık iğne, tekrar 3 zincir.
Burada örneğimizi yaparken bakın 3 zincir çekmiştik. Hemen o boşluğa bir tane sık iğne. Tekrar 3 zincir. Burada trabzanımızın tam ortasına 3 trabzanın ikincisi, yani tam ortası. Bir tane sık iğne. Tekrar 3 zincir. Burada örneğimizin burada 3 zincir olan boşluğuna geçerek bir tane sık iğne. Tekrar 3 zincir. Burada 2 tane kenar trabzanımızı yaparak sıramızı tamamlamış oluyoruz. Bu da bu sırada arkadaşlarım örneğimizin ikinci sırası. Şimdi tekrar birinci sıraya geri dönüş yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz? 3 zincir yapıyoruz. Hemen kenar trabzanımızı tamamladık. Şimdi bu sıradan itibaren arkadaşlarım buradaki işlemin tersini çalışıyoruz. Nasıl çalışıyoruz? Tığın üzerini sarıyorum. Burada örneğimizin üzerine bu yanındakini yapıyoruz. Yani örneğimizin üzerine 3 tane trabzan yapıyoruz. 2 ve 3. 3 tane trabzanımızı tamamladık. Tığın üzerini sardık. Burada 3 trabzan olan örneğimizin üzerine de bu örneğimizi, yani yerlerini değiştirmiş olduk. Bir trabzan, ikinci trabzan ve 3 tane zincir. 1, 2, 3 zincir, tığın üzerini sarmıyoruz. Trabzanımızın belinden geçiş yapıyoruz ve bu şekilde 4 kez aynı işlemi devam ediyoruz. Tığımızın üzerindeki ilmekle beraber 5 topladık. Bir zincir. Tığın üzerini sarıyorum. Bakın burada örneğimizin üzerine de yanındaki işlemi yapıyoruz. Yani bu her sırada bir tersini yapıyoruz arkadaşlarım. Örneğimizin üzerine, her örneğin üzerine yanındakini, yani tersini yapıyoruz. Tığın üzerini sardım. Burada da 2 tane trabzan yapıyorum. 3 zincir çektim. Hemen ikinci trabzanın belinden geçiş yaparak bu şekilde bir zincir çekip ilmeğimi uzatıyorum. Aynı çalışmayı 4 kez tekrar ettim. Kenar ilmeğimle 5. Hepsini topladım. Bir tane zincir çektim. Tekrar burada 3 tane trabzan yapıyoruz. Sık iğnemizin üzerine 1, 2 ve 3. 3 tane trabzanımızı da tamamladık. Şimdi burada kenar trabzanımızı 2 tane kenar trabzanımızı yapıyoruz ve sıramızı tamamlamış olduk. Bakın bu şekilde arkadaşlarım. Yani örnekte kafa karıştıracak kesinlikle bir şey yok. Birinci sırada ne yaptıysak, zincirlerimizde yaptıysak ikinci sırada artık örneğimizin ikinci sırasında tersini yapıyoruz. Her sırada bu aynı şekilde devam edecek. Tekrar 3 zincir. Hemen kenar trabzanımı da tamamladım.
1, 2, 3 zincir. Burada 3 trabzanımın ikincisine bir sık iğne. Tekrar 3 zincir. Burada örneğimizin tepe noktasındaki zincir boşluğuna bir sık iğne. Tekrar 3 zincir. Burada 3 trabzanımızın ortasına sık iğne, tekrar 3 zincir. Bu şekilde sıramın sonuna kadar bu çalışmayı yapıyoruz arkadaşlarım. Tekrar 3 zincir, 2 tane kenar trabzanımı da tamamladım. Ve tekrar örneğimizi yapmaya sıramızı hazırladık. Tekrar 3 zincir, isterseniz bu sırayı da yapalım. Hemen kenar trabzanımı çalıştım. Bakın burada 3 trabzanımız var. Tersini yapacağız. Yani yanındaki örneği. Hemen sık iğnemin üzerine 2 tane trabzan. Bir tane 1 2 3 zincir, tığımızın üzerini sarmıyoruz. Trabzanın belinden geçiş yapıyoruz. İlmeğimizi uzatıyoruz. Trabzanın belinden geçiş yaptık. Bir zincir, ilmeğimizi uzattık. 4 kez aynı çalışmayı yapıyoruz ve topluyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Tığın üzerini sardım. Hemen yanındaki bakın bir alttaki örneğimizde tersini yapacağımız için yanındaki yani 3 trabzan yapıyoruz. 2 3, 3 tane trabzanımı çalıştım. Tığımın üzerini sardım. Şimdi burada 3 trabzanımız var. Tersini yapıyoruz. Yani 2 trabzan, 3 zincir. Hemen ikinci trabzanımın belinden geçiş yapıyorum. Bir zincir çekip ilmeğimi uzatıyorum. Hemen bir zincir çekip ilmeğimi uzatıyorum. Aynı işlemi 4 kez. Tığımın üzerindeki ilmeğimle 5 oldu. Hepsini topladım. Bir tane zincir. Tekrar bakın burada örneğimiz vardı. Hemen üzerine tersini yani 3 trabzan yapıyoruz. Bu şekilde inanılmaz kolay, çok gösterişli güzel bir tasarım oldu arkadaşlarım. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Özellikle bebek yelekleri, bebek battaniyesi dilediğiniz her alanda kullanabileceğiniz güzel bir tasarım oldu. Evet. Özellikle ince iplerle yazlık bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Evet. Bu şekilde hemen son trabzanımızı da tamamladık. Örneğimiz bu şekilde arkadaşlarım. Güzel bir tasarım oldu ve çok kolay, gösterişli bir tasarım. Evet. Arka yüzü, ön yüzü iki tarafı da inanılmaz güzel. Biraz araları delikli olduğu için arkadaşlarım astarlı bebek battaniyesi de yapabilirsiniz.
İnce iplerle yazlık bebeklerin pusetinin üzerine örtmek için ince iplerle yazlık bebek battaniyesi de yapabilirsiniz. Çok güzel, şahane olur. Hatta plajlarda bebeklerin üzerine arabasının, bebek arabasının üzerine örtmek için şahane bir bebek battaniyesi olur. Evet. Ben size burada bitmiş halini de paylaşmak istiyorum. Bakın burada birçok renkle çalıştım. İnanılmaz güzel, şahane bir tasarım oldu arkadaşlarım. Dilediğiniz her alanda kullanabileceğiniz güzel bir tasarım. Evet, burada birçok renkle de yaptım. Hatta bebek battaniyesi yaparken artan iplerinizi de değerlendirmiş olursunuz. Her sırada renk katabilirsiniz. Şahane bir tasarım oldu arkadaşlarım. İnanın ben çok beğendim. Takdiri sizlere bırakıyorum. Bakar mısınız güzelliğine? Gerçekten güzel bir örnek oldu. Evet. Arkadaşlarım kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Evet, yakından gerçekten güzel oldu. Güzel olduğu kadar arkadaşlarım gerçekten çok kolay. Yani çok çabuk ilerleyen güzel bir tasarım oldu. Bu şekilde, evet. Gerçekten şahane görüntüsü. Evet. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlarım, takipte kalın. Her gün yeni videolarda yeni tasarım örgülerimle birlikte tasarım el işi güncesi olarak sizlerle kavuşmak nasip olsun inşallah. Allah'a emanet olun, hoş kalın, hoşça kalın.